Herkese merhaba, Rastgele Podcast'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta tekrardan Los Santos'a döndük. Arka planda GTA Online ancak yeni nesil konsol versiyonu arkadaşlar oluyor olacak. Ve ben de GTA ile ilgili konuşacağım. Spesifik olacak olursak GTA 6'nın beklediğimizden daha geç çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu düşüncelerimi de hangi koşullara bağladığımı, yaptığım analizleri bu videoda paylaşıyor olacağım. Podcast'imizde, sohbetimizde bunu konuşacağız arkadaşlar. Şimdi bazılarınız şunu da diyebilir: abi hani izlenme artsın diye GTA 6 konularını açıyorsun diye. Arkadaşlar böyle bir durum gerçekten var. GTA 6 başlıkta falan oldu mu direkt olarak izlenmeler artıyor. Zaten Mr. Boss'un kanalı da biliyorsunuz, adam senelerdir oyun çıkacak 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 diye diye izlenmeleri kastı. Daha hala çıktığı da yok yani. Ben de çıkmayacak diyerek izlenmeleri kasıyor gibi gözüküyorum. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Madem bu konuyu da açtık, ufak bir parantez yapalım. Ben bu podcastlerde sadece GTA konuşmuyorum. Yani geçtiğimiz hafta mesela Xbox Game Pass'in rakibi olacak PlayStation 5'in Spartacus hizmeti var arkadaşlar, planlanan. Bunun üzerine konuştuk ki birçok oyun severin ilgisini çekecek bir konu. Yine çip krizinden, ekran kartı fiyatlarının düşmesinden, çeşitli farklı oyunları arka planda göstererek bunu yapıyoruz. Yani bu podcastleri yapıyoruz. O yüzden bu sohbet hoşunuza gidiyorsa muhtemelen o diğer sohbetler de hoşunuza gidecektir. Hani bunu takip edin arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz ama bu salı podcastlerini rastgele podcast diye de yazabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen çıkar ama çıkmasa bile linkleri, işte playlistleri falan var. Bakabilirsiniz. Yani bu video hoşunuza gidiyorsa muhtemelen onlar da gider. Sadece GTA içeriklerine odaklanmayın derim ben. Yani ben clickbait olmasını tercih etmiyorum videoların. Genel olarak bu videoyu da daha önce çekebilirdim ama birazcık daha veri oluşmasını bekledim arkadaşlar. Rockstar'ın yaptıklarını biraz daha gözlemledim. Ve şu anda da GTA 6'nın neden beklediğimiz kadar erken gelmeyebileceğini size açıklayacağım güzelce. Şimdi öncelikle arkadaşlar GTA 6'nın duyurulma şekli biraz falsolu. Açık konuşmak lazım. Ben de zaten o zaman da çekmiştim videosunu. Bir açıklama olmuştu Rockstar'ın sitesinde ve o açıklamanın içerisinde aslında yeni nesil konsolların bir tanıtımı yapılıyordu ama o arada bir cümle olarak GTA'nın bir sonraki oyunu, GTA serisine gelecek olan bir sonraki oyunu biz planlıyoruz. Planlıyoruz değil, üzerinde çalışıyoruz demişlerdi. Altını çizdiğimiz önemli de bir kelime vardı. Çok daha kaliteyi yükseltmek istediğimiz için hani iyi bir oyun yapmaya çalışıyoruz. Bu biraz da hani sürenin uzayacağına işaret aslında orada. Ama şöyle bir şey var. Hiçbir bilgi yok, hiçbir ekran görüntüsü yok. Hatta ilk ekran görüntüsünü şeyde almışız diye bir durum var arkadaşlar. San Andreas'ta yenilenen San Andreas var ya, bu eski oyunların yenilenmiş Trilogy Remaster. Orada bir ekran görüntüsü olduğu söyleniyor. Ama yani onun dışında o duyurunun içinde herhangi bir ekran görüntüsü yok yeni GTA'ya dair. Ve tamamen ben bunun yenilenen, yani şu an ekranda gördüğünüz PlayStation 5 versiyonunu Enhanced dedikleri GTA 5 sürümünü biraz daha hype'lamak için olduğunu düşünüyorum. Çünkü o duyuruyu herkes haber yaptı arkadaşlar. Haber yaparken de bir yandan söylüyoruz işte PlayStation 5'e de yenilenen versiyon gelecekmiş ha falan filan gibi. Bedavadan reklam oluyor. Yani herkes bunun videosunu çekti. Tweetler atıldı. Ortalık yıkıldı yani Twitter'da. Sadece GTA'nın bir sonraki oyunu üzerinde çalışıyoruz dediler. Ama düşünecek olursanız yani böyle bir şeyi niye böyle söylüyorsun ya da diğerinin yanında söylüyorsun? Diğerini de yukarı çekmek için, diğeri dedim, diğer haber PlayStation 5'e gelecek olan bu yeni versiyon Xbox Series konsollara da geldi işte gördüğünüz gibi. Ve bu güncellemeyi de birazcık düşünmek lazım. Şimdi çok reklamını yapabilecekleri bir şey var mı içerisinde? HAO'nun arabaları var. Uzun süredir beklediğimiz hız limitinin artmış hali bu HAO araçları ama şöyle bir şey var aslında. Yani biraz doğru konuşmak lazım. Arkadaşlar 5M oynayanlar bilir. Hız limitleri orada da yok. Yani HAO araçları çok böyle özel modifiyeler değil. Arkada bir tane komut kalkıyor. Hız oranı daha yüksek oluyor arabanın. Yani bu teknik açıdan çok bir şey yok. Çok bir değişiklik yok. Hani bunu bilgisayara getirmeleri için yani şu andaki Krieger mı mesela? Yapıyorsun arka planda Krieger'ın top speed'i 150. Bitiyor. Bu kadar. Yani yaptıkları çok böyle önemli bir şey yok. GTA içerisindeki arabaların çoğunluğu arkadaşlar tamamen kullanıcılar nasıl daha rahat sürer? Bu arabadan ne bekleniyor? Tasarlanarak yapılıyor. Yani GTA böyle araba sürüşünde bir simülasyon zaten değil.
Öyle olduğu için de ortada aslında yapılan bir güncelleme yok diyebiliriz. Yani tabii ki 4K destekleri, Ray Tracing bunlar güzel. Bunlara bir şey demiyorum. Bu arada Ray Tracing de tam olarak yok yani. Bazı noktalarda var. Ray Tracing'li işte Shadow falan muhabbetleri var. Yani orada da altını çizmek lazım. Hani bir kontroldeki gibi Ray Tracing yok aslında. Yani tam anlamıyla bu yenilenen GTA'yı birazcık böyle sundular diyelim. Hani olur ya, dünden kalan yemeği işte üstüne sos yaparsın, bilmem ne yaparsın, sunarsın. Aynen öyle bir çıkış oldu aslında. Ha kötü, kötü mü? Kötü değil. Yani bunca senelik oyuna fena olmayan güncellemeler gelmiş. Konsol versiyon, önceki versiyonu biraz daha zayıf kalıyordu artık. Yenilenmiş. Güncellemeler buraya gelecek. O ayrı konu. Yani ben kötü bir ürün demiyorum buna. Sonuçta yenilenmiş haline yeni güncellemeler gelecek ama hani ortada GTA 6 duyurusunu biraz pazarlama maksatlı yapmışlar gibi olduğunu düşünmeme sebep olan durumlar vardı. Ama ben bunu dediğim gibi clickbait olmasın diye, yani 3 hafta önce 5 hafta önce GTA 6 başlıklı bir videoyla koymak istemedim. Peki ne değişti? İki şey değişti arkadaşlar. Şimdi yaptıkları bu GTA'daki, hani diyorum ya, teknik açıdan çok böyle bir şey istemeyen bir geliştirme yapmışlar HAO olarak ama teknik açıdan daha zor olan bir şeyi daha yaptılar. GTA Plus arkadaşlar, onu da duyurduk. Yani aylık işte 5 dolar, TL olarak da 70 liraya bazı faydalarınız oluyor. Hatırlayanlar olacaktır. Prime'la mesela bize bazen bedava bir şeyler veriyorlardı. Aynı mantık arkadaşlar. Prime yerine kendileri 5 dolar ücret koymuşlar. Bedava arabanız oluyor, işte ne bileyim livery'leriniz oluyor, işte bazı işletmeleri bedava veriyor derken hani böyle bir sistem kurmuşlar. Bunu mesela oturtmak her kullanıcıya gelmiyor çünkü. Satın alması gerekiyor. Yeni nesile koyması gerekiyor. Baktığınız zaman bu daha zor bir nasıl diyeyim, teknik entegrasyon. Çok da zor değil bu arada. Sadece daha zor. Ama bunu niye söylüyorum? Böyle bir şeyi kısa süreliğine getirmezsiniz. Yani hani tamam bir kazanç olacak ama onun geliştirme maliyetiydi, şu suydu, bu suydu, bug testiydi. Bir ton şey var yani arka planda. Bunu yapmazsınız yani. Hani en azından bir sene gider yani. GTA Plus sistemi ki bence bir seneden fazla da gidecektir.
Şimdi böyle bir şey getirdiler. Bu önemli bir nokta. Yani GTA Online'ın geleceği yeni nesil konsollarda gibi duruyor. Bilgisayarda ne yapacaklarını bilmiyorum. Bilgisayarda da devamı olabilir arkadaşlar. Ama bilgisayar versiyonu baya kötü duruma doğru gidiyor şu anda. Onu belki ayrı bir videoda inceleriz ya da birazdan tekrar bir değinirim. Çünkü çok soruyorsunuz bilgisayara gelecek mi diye. Gelmemesi için hiçbir sebep yok. Yani şu arabaya bir tane spoiler takmış. Ondan sonra oynanışına da top speed'i 120 yerine 150 demiş. Yani bunu zaten ailenizin hilecisi habire geliyorlar diye bizim şeye yapabilir yani. Oyunun içerisinde hız limitini kaldırır, cayır cayır sürersin yani. Hiçbir teknik olarak zor yanı yok HAO arabalarının. Ama sorun burada şu. Bunu yapacaklar mı? Yani hani bilgisayar versiyonunu düzeltecekler mi? Bizim asıl sıkıntımız hile tarafı. Asıl sıkıntımız sürekli insanların oyunu oynayamaması, oynatılmaması, bunlar yani. Hani bunu düzeltmeye çalışacaklar mı? Çünkü GTA Plus gibi bir sistem gelirse ve oyunu oynayamazsanız Plus'ınız varken önemli bir sorun olacaktır. Yani başka ülkelerde bunların davaları açılır Rockstar'a. Bunu göze alacaklar mı? Bu olmazsa karlılık nasıl olacak? Falan filan. Hani anlatmaya çalıştığım noktalar bunlar. Bayağı da konuşmuş olduk. Bilgisayar versiyonunun geleceği biraz muallakta geliyor bana. Belki Plus gelmez, arabalar gelir. Öyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Ama biz kaldığımız yerden devam edelim. GTA 6 için iki tane nokta oluyor. Birincisi, yeterince üzerinde bence çalışmıyorlar. Yani üzerinde biz çalışıyoruz ama çok iyi bir şey yapacağız dediğinizde logosunu çizmişsindir belki mesela. Hani ekip çalışıyor, arkada ekip var, işte logoyu çizdiler. Ne bileyim, hikayeyi yazmaya başladılar, yarısındalar. Anlatabiliyor muyum? Yani ne yaşamada da olduklarını söylemediler bize. Bu çok büyük bir tehlike. Halen daha bir trailer yok. Trailer gönderecekler mi göreceğiz. Yazın gelirse gelir. İkinci olay Plus'ın uzun vadeli bir proje olması. Bu da çok önemli. Ama arkadaşlar çok daha önemli bir noktamız daha var. Hemen size ekranını göstereceğim. Rockstar son günlerde benim aha dediğim olayı yaptı. Bakın arkadaşlar, bu yenilenen GTA sitesinden girebiliyorsunuz. Oyunlara girdikten sonra GTA Online seçerseniz GTA Online'a yepis yeni bir rehberli kısım. Bakın rehber var, her şey var neredeyse. Biker, gun running, işte sonra eşya satın alma, mekan satın alma, GTA Plus hakkında bilgilendirme sitesi. Bakın O kadar çok eşya var ki yükleyemiyor internet bakın. GTA Plus'ın içerikleri, yani her şeyi detaylandırmışlar. GTA Online'ı genel anlatan bir site. Bakın bunlar yoktu. 10 senedir yok bunlar ha. Neredeyse 10 sene olacak. Dandik bir site vardı. Hiçbir rehberi yoktu. Ha, rehber gene kötü. İnceledim. Zaten detaylı güzel bir şey olsa ben buna ayrı video çekecektim. Fazla bir şey yok. Ama bu video içerisinde biraz konuşmuş olalım arkadaşlar. Yani böyle bir site oluşturmuş adamlar. Baya detaylı, baya güzel ha. İçerik yazılmış. Rehber olarak çok yetersiz. Yani hani hiçbir şeyin ne fiyatı var ya da bunu alırsan ne olur. Yani daha çok tanıtıyor gibi. Bakın böyle bir DLC var işte. Night Club var. Alabilirsin. GTA Online'a girdin, ne yapacağını bilmiyorsun. İşte motor kulübü kurabilirsin. Motor kulübünün şey özelliklerini anlatmış biraz daha böyle mission'ları olduğunu, hani satış falan konuşuyoruz ya biz genelde, para kasma. Mission'lar var. İşte birlikte gezebiliyorsun. Road Captain özellikleri falan var. Hani 3-4 kişi ekipçe gezebiliyorsun. Tabi bilgisayarda öyle bir şey mümkün değil şu anda. Hani köfte kalkan olmasa oyunu oynayamayacak insanlar var şu anda. En başta ben olmak üzere. Yani genel olarak arkadaşlar böyle tırışkadan kısımlarını ön plana çıkaran bir site. Ama burada önemli olan şey bu siteyi yapmış olmaları. Yani işlevselliği bizim için çok önemli değil. Bu siteyi 10 sene yapmayıp neden 2022'de yapıyorsun? Yani hani biz trailer bekliyoruz GTA 6. Sen GTA 5'in online kısmına özel site yapıyorsun. Hani Rockstar'ın kendi sitesi de değişmiş, ona bir şey demiyorum ama GTA Online'ın çok detaylı bir sitesi var. Rehber var. GTA Plus var. GTA Online'ın ana sayfası var. Yani genel bir sürü içerik koymuşlar oraya. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? GTA Online daha bayağı bir destek alacak bu önümüzde gördüğümüz. En azından yeni nesil versiyonunu bayağı bir ilerletecekleri gözüküyor. Şimdi şöyle düşünün. GTA 6 çıkacak ama 3 ay önce GTA 5'e bir güncelleme gelmiş. Doktor Dre gibi arkadaşlar. Şimdi bu size nasıl bir fikir veriyor? Benim düşüncem, yani ben yeni bir oyun yapıyor olsam eski oyunu çok fazla düzeltmem. Ha bak, site yenilersin, ona bir şey demiyorum. Ama kalkıp da gece kulübünden, işte yok Biker'ın Road Captain özelliğinden, işte sürüş özelliklerinden, bunlardan bahsetmem. Yani ben bu oyunu çok ön plana çıkartacak özellikleri koymam. Niye? Çünkü yeni oyunda belki bunları koymayacağım.
Hani yeni oyunda olmayan özellikleri niye insanların gözüne sokayım? Çünkü o zaman insanlarda şey olacak. Böyle durumlar vardır arkadaşlar. Yeni versiyonunu insanların indirmediği çok oyun var. Mesela Grid Autosport'u şeyden kaldırdılar. Grid'in 2019 oyunu çıktığında mağazadan kaldırdılar. Çünkü insanlar Grid 2019'u satın aldı. Baktı çok az pist var. Grid Autosport var orada 15 liraya bir ton pisti var, bilmem nesi var. İnsanlar Grid Autosport alıyordu. Bakın yeni oyun çıkıyor. Eski oyunun reklamı oluyor gibi. Şimdi sen eski oyunun bütün her şeyini parlatıyorsun. Yeni oyunda muhtemelen GTA Online'ın 10 senelik içeriği olmayacak. Yani o kadar şeyi port edebilirler mi bilmiyorum. Böyle bir riski alır mısın? Almazsın. Hele ki Rockstar. Yani Rockstar bu konularda bayağı cin arkadaşlar. Yani plansız programsız iş yapıyorlar gibi geliyor bize ama hiç öyle değiller. Zaten son göstergede o, son analizimde bu arkadaşlar. Fazla da uzatmayacağım bu haftaki videoyu böyle. Doktor Dre arkadaşlar, Agency güncellemesi geldi. Doktor Dre'nin kayıp telefonunu bulduk. Hikayede bayağı detaylı, yani işte müzikler çalıyor, bilmem ne oluyor Doktor Dre. Sonra Doktor Dre mevzusunda biz bilmiyoruz Türkiye'de ama Times meydanında çok pahalı böyle şeyler var. Ekranlar var. Filmlerde görmüşsünüzdür. Böyle oraya reklam panosu veriliyor. Prestij falan filan oluyor. Oraya Franklin, Doktor Dre falan böyle GTA 5'in reklamları verildi. Yani Doktor Dre bayağı planlanmış, GTA'nın yüzü haline gelmiş falan filan. Tamam olabilir. Agency yeni çıktı falan filan. Abi geçtiğimiz günlerde yeni nesil konsolda tekrar Cayo Perico yaptım ben. Orada gözüküyor videoda. Doktor Dre ta 2020 aralığında çıkan ek pakette arkadaşlar cayır cayır şey olmuş. Gözükmüş. Yani ve telefonunun kaybolduğunu orada görüyoruz. Cayo Perico'daki partiye Doktor Dre gelecekmiş. Telefonum kayboldu. Yeni müziklerim oradaydı diyor. Biz ta bakın neredeyse 2022'de falan çıktı herhalde bu. Bilmiyorum ne zaman çıktı, hatırlamıyorum Agency'yi ama bayağı vakit geçmiş. Yani bir sene geçmiş en azından. Doğru, tam bir sene falan oldu herhalde. Doğru, Agency 2021'deydi. Neyse yani kısacası arkadaşlar adamlar planlıyor, programlıyor, senelik işler yapıyor.
Burada da siteyi yenilerken ya biz de bir GTA Online yapalım değil de benim tahminim GTA Online'ın potansiyelini kullanmaya karar verdiler. Biraz daha parlatmaya karar verdiler. Çünkü birçok insan şeyle de dalga geçiyor. Mesela Elon Musk da dalga geçmişti. PlayStation 5'e yeni GTA çıkacağında aynı şeyi çıkartıyorlar diye. Aslında aynı şey değil. Oyunun online kısmı gelişiyor sürekli. Ve ismi GTA 5 kaldığı için, yani GTA 5 Online diye herkes arattığı için orada bir şey sıkıntısı oluyor. Yani insanlardan bir kötü geri dönüş alıyor. Siz niye benim paramı tekrar alıyorsunuz falan. Halbuki senin paranı tekrar geri almıyor. Yani mesela PlayStation 4'te hala GTA Online var mı? Var. O versiyonu silmiyor adam. Yenilikleri GTA 5, PlayStation 5'e getirecek. O versiyonu ayrı satıyor. Bana göre doğru bir yaklaşım değil ama çok yanlış bir yaklaşım da sayılmaz. Yani yenilikler gelecek. Bunu görüyoruz. O zaman abi bunun isminin böyle kalması sana kötü bir şey yaratıyor. Burada imaj değişikliğine doğru gidiyorlar. Şimdi imaj değişikliğine gitmeleri, siteyi düzeltmeleri, buna ön plana getirmeleri büyük şeyler geleceğini bize hissettiriyor. Özellikle arkadaşlar şunu da düşünmek lazım. Mesela Cayo Perico'nun 2-3 katı büyüklükte bir ada getirebilir miydi GTA'ya Rockstar? Getirebilirdi. Niye getirmedi? Muhtemelen PlayStation 4 kendini <laughs> işte ruhunu bırakmasın diye getirmedi. Yani konsollarda bir limit olayı da oluyor. Şimdi bu yenilenen versiyon GTA Online'ın önündeki engelleri büyük ölçüde kaldırdı. Yenilenen versiyona özel daha büyük genişletme paketleri gelebilir. Bunca zaman büyük bir şeylerin gelmemesi o donanımların açamamasına sebep oluyordu. Tabii bu dediğim gibi bilgisayar tarafında da ciddi bir sorun olacak. Özellikle bilgisayarda birçok insanda SSD yok. Bu çok önemli bir sorun. SSD olsa bile yani 90-100 GB SSD'ye <laughs> yüklemek istemiyor insanlar. Bunu nasıl çözecekler bilmiyorum. Gelecek mi bilmiyorum dediğim gibi. Yani hile sorunu da bu kadar artınca son geçtiğimiz aylarda gerçekten yani Spectator moda geçme olayı çok büyük yankı buldu. Bu nasıl çözülecek? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Umarım bilgisayara gelir bu versiyon. Çünkü konsolda dediğim gibi yani bu oyunun tadı pek çıkmıyor konsol versiyonunda. İnsanlar çok az. Yani Görev yapamıyorsunuz böyle. Jobları çok güzel çünkü GTA'nın, onları yapamıyorsunuz. Bilgisayarda hileyi de çözüp getirebilirlerse uzun yıllar devam etmesinde sakınca yok. Ama bilgisayarda hileyi çözemeyeceklerse arkadaşlar ve yenilemeyeceklerse de bu sefer biz GTA 6'yı ne kadar daha bekleyeceğiz? Yani hani sadece konsol versiyonunu mu sürekli güncelleyecekler? Ne kadar bir süre sizce bunu planlıyorlardır? Yani büyük bir kayo gibi bir şey gelecekse mesela, atıyorum yaz sonunda kayo gibi bir şey geldi. Büyük bir ek paket geldi. Zaten o bir sene atar kafadan yani. Plus da geldi, şu da geldi, bu da geldi derken valla 2026 gibi bir çıkış GTA 6 için, hani 2026 GTA 6 böyle GTA 2026 gibi bir şey yapabilirler gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ama ben 2024'ü falan çok makul bulmuyorum. Yani 2024'ün sonu olur en fazla olursa. O da çok en iyi ihtimalle yani. Hani ben öyle olacağını düşünmüyorum. 2025 sonu olursa iyi diyorum ben. Çünkü gerçekten bu oyuna bu kadar yatırım yapılmaz yani. Eğer yeni bir oyun azıcık bile şekillenmiş olsa bu kadar yatırım yapmazsınız. Yani planlar yapılmış Rockstar cephesinde. Kanka bir süre biz böyle takılalım demişler herhalde. Daha sonra da artık nasıl yapacaklarsa yapacaklar diye düşünüyorum arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi abone olmadıysanız abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğendiyseniz like atıyorsunuz. Yani bunları bizim söylemememiz lazım arkadaşlar ama söylemek gerekiyormuş. Ben hiç söylemediğimden hatırlatayım. Ama özellikle bakın yani sohbeti, muhabbeti böyle arkada anlattığım gerekçeleriyle uzun uzun detaylı anlattığım durumu seviyorsanız, sevmek zorunda da değilsiniz bu arada. Yani benim konuşmamdan çok sıkılan bir ton insan var. Çok detay anlatıyorsun diye ama seven de çok var. Özellikle diğer konularda ben içeriklerin kaliteli olduğunu düşünüyorum bu podcast serisinde. Ayrı düşünüyorum yani, kendimin de beğendiği bir seri ve genel olarak da arkadaşlar özeniyorum. Yani hani önce önden bir metin oluşturuyorum, bir plan oluşturuyorum. Videosunu ayrı kaydetmeye çalışıyorum arka planda gösterdiğimin. Hani birçok açıdan kaliteli bir seri olduğunu düşünmekteyim. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. GTA ile alakasız olsa dahi ilginizi çekiyorsa bir konu, çip krizi olur, başka şey olur. Bir bakın arkadaşlar.
Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Haftaya da yeni bir podcast'te görüşmek üzere. Bu videoları da atıyor olacağım. Yani buradaki time trial'ın yapılmış hali falan macera olarak geliyor arkadaşlar. Son serim bayağı da güzel giden bir seri. Ona da bakarsınız. Hadi bakalım. Bay bay.